Herkese merhaba. Defne yaprağı ile rune enerjisinin fehu sembolünü size bereket, bolluk, şans getiriyor. Yeni ayda yapılan bu ritüel için kendinize alan oluşturun. Kristal taşlardan bir çember yapın. Bu çemberin içine defne yaprağını koyun ve defne yaprağının fehu sembolünü çizin. Çemberin yanına yeşil bir mum yakın. Tütsü olarak ada çayı veya tarçın kullanın. Bulunduğunuz alanı tütsüleyin. Çemberinize bakın. Enerjiyi hissedin ve gözlerinizi kapatın. Ardından nefese odaklanın. Zihninizi sakinleştirip fehu sembolünü altın renkte imgeleyin. Altın renginin hızla yayılmaya başladığını hayal edin. Baktığınız her yerde altın var ve uzanıp altına dokunuyorsunuz. Kalbinizdeki enerjiyi hissedin. Kalbinizdeki enerjiyi hissettikçe titreşiminiz, enerjiniz artmaya başlıyor. Bu enerji bulunduğunuz ortamı parayı dönüştürüyor. Her yerde para var. Kendinizi zengin olarak imgeleyin. Bereket, bolluğun hayatınıza aktığını imgeleyin. Bu enerjinin içinde beş on dakika meditasyonda kalın. Yaptığınız çemberinizi bir gün bekletin. Sonra çemberin içindeki defne yaprağını alın, avuçlarınızın içinde tutun. Tekrar niyetinize odaklanın. Sonra defne yaprağını yakın. Çemberde bulunan kristallerinizi de yanınızda taşıyabilirsiniz ya da bulunduğunuz alanı da koyabilirsiniz. Şans, bolluk, yaratıcılık, başarı sizinle olsun. Bu çalışmayı Evrenin Enerji Atölyesi kitabından alıntıdır. Ben Eda Erdoğan. Teşekkür ederim. Bereket, bolluk hayatınıza aksın.